İnşallah.
İlk durağımız Ürgüp'teki Aşk ve Mavi'nin çekildiği konak olacak. Konağa giderken sizlere biraz etrafı gösteriyorum. Burada gerçekten bir sürü otel var. Cave diye geçiyor, yani mağara tarzı oteller ve gerçekten çok güzel görünüyorlar. Tarihi kapıları var büyük. Tabii biz burada kalmadık çünkü bir tanıdığımız vardı ve onların evinde kaldık ve buraya gezmeye geldik. Ama tabii ki turist olarak buraya gelirseniz cave bir otelde kalmanız da sizin için iyi olacaktır. Bu gösterdiğim yer konağın kapısı. Belki filmde de görmüşsünüzdür.
Değil mi acaba şimdi?
Bu film A T V'de yayınlanıyordu ve başrollerinde Emrah ve Burcu Kıratlı oynuyordu biliyorsunuz ki. Burası Aşk ve Mavi'nin çekildiği konakmış. Arkadaşlar burada galiba Aşk ve Mavi dizisi çekilmiş. Sizin için girdim ve çektim. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle.
Nasıl uzak yardım abi.
Biliyorsunuz ki Kanal D'deki Uzak Şehir dizisinden sonra özellikle konaklarda çekilen filmlerin sıklığı arttı. Sizin için birazcık içeriği gösteriyorum. Oldukça tarihi ve taş bir ev burası. Ürgüp'te bulunuyor. İçeriye giriş ücreti sanırsam kişi başı altmış liraydı. Daha çok eski ve klasik mobilyalardan oluşuyor ve küçük bir konak. Şehrin tarihi doğasına uygun yapılmış ve dışarıda bunun gibi bir sürü konak yapılıyor biliyor musunuz? Pek çok inşaat mevcut. Şimdi sizi birazcık detaylarla baş başa bırakıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Burada konağın bahçesi var. Gerçekten her yeri görüyor. Filmde de görmüşsünüzdür zaten. Sanki eski Osmanlı evlerindeki kervansaraylar gibi böyle bir yer. Ama gerçekten çok güzel bir manzarası var ve benim bayağı bir hoşuma gitti.
Damla nereye gitti?
Bir de buradaki evlerin hepsinin yapıya uygun olarak dizayn edilmesi, taşlardan yapılması ve bir bütünlük içerisinde olması gerçekten çok hoş bir görünüm kazandırıyor buraya.
Havası da oldukça temiz ve biz gittiğimizde serindi. Güneşli olmasına rağmen, ama çok sıcak zamanlarda sanırım burası gezilmez. Çünkü oldukça kurak bir havası var ve çok yakıcı bir güneş var. Birlikte bir sonraki durağımıza geçiş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda e, Kızılırmak bölgesindeyiz. Yani burası Kızılırmak'mış. E, neresi olarak geçiyor? E, Avanos olarak geçiyor. Ve buraya geldik biz de. Birazcık böyle piknik tadında geziyoruz. Şöyle manzarası var arka tarafta. Böyle birazcık denizi andırıyor. Burada böyle gelip geçen tekneler falan var. Onlara binmedim, pis görünüyor. O yüzden hiç binmeyi düşünmüyorum. Ama gerçekten manzarası güzel bir yer. Gelinip görülebilecek bir yer buraya gelenler için. Öyle.
Etraf gerçekten çok huzur verici görünüyor. İsterseniz teknelere binebiliyorsunuz ve her yerde ördekler var. İlerleyen yerlerde büyük bir köprü var ve bu köprü sallanmasıyla ünlü. Gerçekten yürürken ayakta durmakta zorlanıyorsunuz.
Açıkçası bana sıradan bir köprü gibi gelmişti ve buranın neden ünlü olduğunu anlayamamıştım. Ama üstüne çıkınca anladım. Gerçekten çok eğlenceliydi. Ama giderken düşeceğimden gerçekten korktum. Çünkü sağa sola çok fazla sallıyor.
Şöyle dondurmamızı da aldık.
Burada dondurma yiyorum çünkü buranın da dondurması meşhurmuş ve gelen giden turistler de Maraş dondurmasının keyfini çıkarıyorlardı.
Buranın dondurması meşhurmuş galiba. Ben ballı bademli aldım.
Ve biz de bir Türk olarak dondurmanın keyfini çıkardık. Burası Avanos Merkez. Burada dediğim gibi dondurma yiyebiliyorsunuz. Hareketli köprüden geçebiliyorsunuz. Çok sayıda çömlek atölyesi var ve isterseniz kendiniz çömlek yapıp bunları alıp evinize götürebiliyorsunuz. Ben yapmayı tercih etmedim çünkü etrafı batıracağını düşündüm ve o çömleği kullanabileceğimi de düşünmüyorum açıkçası. O yüzden tercih etmedim. Ayrıca burada Avanos'un eski evleri var ve pek çok tarihi eve ev sahipliği yapıyor.
Zeynep nasıl? Beğendin mi arabanı? Hadi el salla. Ay, gez bakalım. Zeynep'le Kızılırmak kenarında date yapıyoruz.
Ben markete gidiyorum.
Markete mi gidiyorsun? Hadi. Aman dikkat et.
Merhaba.
<laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs> Ve karşınızda videomuzun sponsorları. Kızılırmak'ın kenarındaki pek çok farklı kafede yerli ve yabancı turistler buranın güzel lezzetlerini tatma olanağı buluyor. Pek çok Koreli turisti özellikle gözleme yerken gördüm. Bu arada yemek kültürlerinden mi, yoksa görselliğe olan düşkünlüklerinden mi ya da cimriliklerinden mi bilinmez ama beş Korelinin bir gözlemeyi yediğini gördüm. Bizim her birimizin birer gözleme yediğini varsayarsak sanırım kilolu olmamızın nedeni çok da araştırmamıza gerek kalmıyor gibi. Bu arada bu görselleri sizin için çektim. Çünkü Kızılırmak kenarında yürürken pek çok sanat eserine rastlayabilirsiniz. Bunlar İtalyanların tamamen geri dönüşüm materyalleriyle yaptığı sanat eserleriymiş.
Değil. Kuzeydeki Metre uzunluğunda.
Daha sonra buradaki tarihi yapıya geldik. Ancak burası sanırım kapatılmış. Burada söylendiğine göre daha önce psikiyatrik hastalıkları olan insanların tedavi edildiği söyleniyor. İçerisi gerçekten çok korkunçtu.
Doluya yakalandık ve şu yağmura bakın.
Dolu.
Önce doluydu, sonra yağmura döndü ama hala hareket edemiyoruz. Mahsur kaldık. Bir petrol ofisine sığındık.
Nasıl nasıl nasıl?
Hala yağıyor ya. Arkaya düşüyor ya. Yağmur mu? Yağmur herhalde şu an.
Yok dolu bu.
Arkaya dolu düşüyor yine.
Şak şak, evet.
Son gün gidecekken balonları da yakaladım sizler için. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim.